Peygambersiz bir hayat olmaz. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tane gelini yok. Gelin olmadığı için hadisi şeriflerine takribi bir düzen var. Örnek olmadığı için, Efendimizin hayatında böyle bir örnek olmadığı için sıkıntı var. Mevla onu bilerek yapmış. Bildiği için yapmış. Niye? Mevla Teala ezeli ilmiyle biliyor. Mezhepsizler çıkacak, öteki çıkacak, beriki çıkacak. Ne diyor? Bak örnek yok. Kişi gelinle nasıl davranacağını bilmiyor. Kayın anne gelinine, gelininin kayın annesine davranacağını bilmiyor. E şimdi diyor ki ben kitaplarda okumadım. Bilmiyorum, bazı hocalar diyor ama gelin e, kayın annesine, kayınbabasına bakmayacak. Kim bakacak? Ya bunu diyorlar. Ben de diyorum ki kitap getirin yani. Kitap. Nerede var yani? Efendimizin böyle hadis-i şerif mi var? Kim kıyas mı var? Ne varsa bilmiyorum. Kim bakacak ona? Komşuyu çağıracağız. Ne yapacak? Adam ona bakıcı tutacak. Bir tane Türkmenistanlı tutacak. İşte birisi gelecek. Şu gelecek, bu gelecek. Maaşını verecek. Kendisi Yunan adalarına gezmeye gidecek. O da ona bakacak. Hangi kültürden aldınız siz bu örneği ya? Nereden buldunuz bu işi ya? Bak bakayım Devlet-i Ali Osman'da böyle bir şey olmuş mu? Bakmam Allah Resulü döneminde böyle bir şey olmuş mu?